Şöyle çok
Boşluk var.
Ama otobüse dikkat et. Tamam, şerit çık serbest. Şimdi arabayı ufak bir teste sokuyoruz. Çorlu ilçesinde. Biliyorsun uzaklar. Şimdi fren testlerini yapıyoruz. Arabanın poryası değiştiği için, bir de fren balataları falan değiştiği için. Yavaş bay canım seni.
Sağ sol yapacaksın güzel bir önce.
Bu sebepten dolayı Çorlu içerisinde bir tur atıyoruz arabayla. Şimdi frenler yeni olduğu için biraz tıslama sesleri var. Öyle. Üf, koku geldi lan.
Frenler, balatalar yeni ya.
Bende de olmuştu aynısı, içeri koku gelirdi.
Ya bu şimdi şey yapacak.
Bende birkaç gün sürmüştü o koku.
Sürer. Belki.
Şimdi değerli arkadaşlar, fren testlerini aracın yapalım.
Ama frenleri şak diye duruyor.
Üf, bu adam kokusundan nefret ediyorum.
Sıkacaksın ki alışsın.
Sol servis.
Dışarıdan geliyor zaten, değil mi? Öpüyor balataları, öpüyor.
Şöyle geniş açıdan göstereyim. Sizlerin de rahatlıkla görebilmesi için. Çorlu Bulvar yolu diye geçer buralar. Bülent Ecevit yolu diye geçer buralar. O yüzden bir iki teste tabi tutuyoruz arabayı. Şimdi bir şey demek isterdim o yüzden.
Korktu be. İyi be.
Şimdi arkadaşlar artık Mart ayının da sonu yaklaşıyor. Bugün 24 Mart. Günlerden pazartesi.
Nisan ayına geliyoruz.
Nisan ayı yaklaşıyor. Havalar da ısınmaya başlayacak artık.
Kim çıkardı lan, hangi?
Kendi çıkıyor oğlum.
Kendi çıkmaz abi.
Evet. Devam. Oy benim canım, yaralı ceylanım, yüzyılın başında.
Arkadaşlar Çorlu eski sanayiye şimdi tekrar giriş yapacağız. Zaten az önce buradan çıktık. Şimdi tekrardan eski sanayiye Murat Usta'nın dükkana geçeceğiz. Aracın porya işlemi, fren, balata frenleri değişti. Ondan dolayı aracı teste çıkardık. İşte Çorlu eski sanayiye geri dönüş yaptık. Evet. Şimdi Murat Usta'nın dükkanının önüne geçeceğiz. Sizlerin de rahatlıkla görebilmesi için geniş açı çekiyorum ki rahat görün diye. Bunu Usta.
Yürü be.
Yanlış yerden mi çıktı onu? Yok.
Dayıyı da götürüyor bunu. Dayıyı da götürelim be.
Dayı çekmiş orada.